Ağaca sormuşlar en çok neden korkarsın demişler. Neden hocam? Balta demiş. Hayda. Ateş değil, yangın hepiniz yanarsınız. Yani balta tek tek keser. Şey, keçi hepinizi yer şeyini, fidesini. Sel, mel, yıldırım. Niye balta? Ey ağaç demişler. Ağaç ne demiş biliyor musun? Kökü benden de ondan demiş. Abi dediğim adam bana bunu yaptı. Haklısın. Bana bir üç beş dakika müsaade edin çocuklar. üç beş dakika, sadece iki dakika ne olursun. Bunalıma girdim çünkü.
Hayret vallahi.
Lütfen ya.
Yok başka yeri lütfu ne yardan
ne de kıştan, bir tatlı huzur almaya geldik Kalamış'tan,
ah Kalamış'tan.
Valencia.
Valencia.
elli beş kim bilmiyorum. Şey, He?
Morozcuk. Morozcuk.
Horozcuk istiyorsa horozcuk olsun fark etmez.
Morozcuk.
He. Rizeli oyuncu dakika doksan.
Evet.
Hakem penaltıyı veriyor. Fenerbahçe iki bir kazanıyor. Fazla uzağa gitmeyin. Galatasaray Başakşehir oynuyor. Marcao bir Başakşehirli oyuncu çıkarken.
Epureanu.
Çok detaya girme.
Evet, galiba.
İsimlere girme. İsimler adamı boğar.
Yo, hatırladım pozisyonu. Tamam.
Galatasaray'ın aleyhine verilen penaltıda Cart diye penaltıyı veriyorlar. Şimdi soruyorum. Şimdi soruyorum. Trabzon bugün kötü oynadı, kabul. İki oyuncu dışında kalite sorunu var. O da kabul. İki oyuncu dışında. Şimdi bir sağ beki var. O çocuğu aslında seviyorum. Genç çocuk ama.
Serkan.
He, gol onun yüzünden yendi. Çıkarken kaptırdı, döndü, pat atlat, attılar Petlas'a, gitti gol attı.
Serkan.
Serkan.
Hocam mesela Abdullah Avcı mesela kaç haftadır mesela kim oynuyordu orada sağ bekte çocuk?
Eskiden Ferreira vardı.
Hayır. Ondan sonra geçen
Sakatmış,
Ee, Kamil Ahmet.
Kamil Ahmet.
Sakatmış.
Kamil Ahmet sakat mıymış?
Öyle öyle dediler. Yani ben bir yerde okudum.
Ha, yani Kamil Ahmet oynuyordu mesela.
Şimdi şunu soruyorum. Şimdi şunu soruyorum.
Evet.
Dakika doksan artı üç.
Evet, kadroda yok.
Ben bu soruyu Cüneyt Çakır'a, Uğurlu'ya ne zaman uyuz oldum biliyor musun?
Evet.
Hakem olarak bazı tırnak içinde şeytanlıkları ancak eski bir hakem çözer. Bunları bir kısmı eski suçludur.
Doğru söylüyor.
Çünkü o çakalı gözünden tanır, vücut dilinden, kokusundan, burun kıllarından anlar. Şimdi ben de eski bir çakal diye düşünün.
Oo.
Asıl maçın, maçın bana verdiği sinyal şu.
Pompeden. Orada
otuz beşinci dakika. Makame. Seda, Serdar Aziz'den topu alıyor, çok normal. Gole gidecek. Bir düdük.
Hmm.
Faul. Top gelirken Valencia çok şiddetli olmamak kaydı şartıyla <coughs> o Basetekas'a darbeyi vuruyor, kafayı vuruyor.
Evet.
Veya kafayla darbeyi aynı anda vuruyor. Doğrudur. Basetekas önce atmıyor kendini, sonra darbe aldı. Ben, bunların hepsi olabilir.
Apo abi niye
Şimdi seksenli yıllara göre. Türkiye'de, İstanbul'da taverna kültürü var. Üniversite öğrencisiyim, bekarım. Sevgili kardeşim Sinan, sevgili kardeşim Apo'yla geceleri bazen akardık. Soğuk savaş yeni bitmişti. Yeni yeni açılıyorduk.
Fedon'a giderdik. Mesai. Hatırlıyor musunuz o günleri? Hocam. Bak gözlerim yaşardı. Ve ben bugün tıpkı otuz sene önce, kırk sene önce yaptığım gibi sevgili kardeşim Sinan ve Abdülkerim'in beni hayretlerle izlerken gözlerime baktıkları gibi bugün Fenerbahçe'nin tarihine belki de altın harflerle geçecek
Fedon hala esmer mi geldi?
Tamam.
bir Yunanlı için. Ver müziği.
Ver müziği.
Vay zorba Greek.
Ver.
Aa tabak. Bir dakika hocam. Dur hocam dur.
Allah!
Hocam elini...
Allah.
Bravo hocam.
Hocam ne yaptın hocam ya?
Ne? Bravo hoca.
Ama kimsenin bir yeri kesilmedi değil mi?
Ya. Ye.
Benim en büyük özelliğim tabak kırarken beli kırmam.
Bir yerin kesilmedi değil mi hocam?
Bana bir şey olmaz.
Hocam yalnız benim sandalyeye benim sandalyeye gelmiş, iyi ki gördüm oturmadan
Hoca antrenör, hoca, hoca bu işte profesyonel ya.
Sinan bir gün oturuyorum.
ya.
Çok iyi.
Sinan'a acık uykusu gelmiş.
Tabii.
Aynen. İçki falan içmeyiz o zamanlar.
Değil mi? Hızlı bölüm vardır.
Ben tabakları kırdığım vakit Apo ile Sinan'ın masada bana hayretle baktıkları yıl bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz.
Hocam çok güzel oynuyordun biliyor musun sen?
Oynarım da yaşlandım.
Ayaklarını, ayaklarını
Sirtaki mi?
Ayaklarını göremezsin.
Ayaklarını göremezsin.
göremezsin.
Sirtaki hocam, Sirtaki gibi oynaman lazım.
Ayaklarını. Hocam ayak müthiş oyna.
Bak hocanın ayaklarını göremezsin pistte.
Apo, Apo da iyi oynar.
Kötü bir şeydi.
Alkol çok
Kötü bir şeydi.
Aynen öyle.
kötü, aman ha aman.
Ama gerçek Beşiktaş efsanesi Sinan Engin'dir.
Aman.
Taklitlerinden kaçınınız.
Ben değil. Efsane Beşiktaş'tır.
Peki.
Sen de başla.
Bravo, bravo.
Biz bir gariban.
Efsane kulüplerdir.
Efsane Beşiktaş'tır.
O zaman bir
Biz gariban bir kuluz abicim. Ne efsanesi falan efsane falan değil, biz gariban.
Bütün tavernaları haraca bağlamıştık, kabul et.
Ya ulan bir laf söyledik, neye çektim be oğlum ya?
Ya şaka yapıyorum hocam.
Of. Ya şaka ya.
Bir de bir şey söyleyeyim sana.
peki kahve
Bir şey
Hadi reklama çok
molası.
söyleyeyim. Bir
geçtik.
Kahve molası.
yani Onur, biz var ya bak yanlış anlama herkes yazıyor.
Son kez.
Biz o zaman Ahmet Hoca, Sinan Engin hepimiz sporcuyduk.
Evet.
Biz o, biz o zamanlar tavernada gider sabaha kadar değil mi ayran içerdik. Biz
Ya ben
Tavernacıydınız.
alkol yasak kullanmayız.
Ta- doğru doğru.
kahve, işin kötüsü şu var. Sigara da içmezdik.
Bravo hocam.
Ben, ben içiyorum maalesef.
Bravo.
Sigara kötüdür.
Sağlığa
Evet, bravo.
Vallahi diyorum ya.
zararlı, çok zararlı.
Hoca suyla sarhoş oluyor.
Bravo.
Tavernacılar!
Ne?
Reklam reklam tamam.
Tavernacı olduğunuzu itiraf ettiniz.
Reklam.
Evet ne var?
Evet, Beyaz Futbol devam ediyor. Kemençe çalındı, sirtaki yapıldı, tabaklar kırıldı. Bu arada Twitter'da Türkiye gündeminde üç numarayız.
Şu tabakları temizlet, ayağıma battı ya.
Çok teşekkürler.
Ayağıma battı ya.
Tabakları o kadar vaktimiz yoktu reklam arasında. Programdan sonra temizleteceğiz. Serkan görebiliyor musun hala?
Ayakkabım delindi ya.
Bey, bir dakika beyler, ben kirlettim, ben temizleyeceğim.
Ayakkabım delindi galiba. Neyi?
Olur mu hocam öyle şey?
Benim öyledir huyum.
Şeyde öyle midir tavernada?
Getirin bir süpürge.
Öyle hocam, evet, toparla.
Kıran mı temizler?
Hayır, o tavernada
Yok.
Racon nedir?
öyle olmaz da burada burada. Burası taverna mı kardeşim? Burası Türkiye'nin en etkili televizyonunun etkili en etkili spor programı. Ne alakası?
Hocam tabak kırıyorsun, burası taverna mı diyorsun şimdi?
E öyle diyorsun. <laughs>
Hocam.
Hocam ne bileyim.
Hayır hayır, tabak kırmak bir şey.
Hocam bir dakika, şu an ben size şunu itiraz yapmak zorundayım.
Ne, ne yaptın?
Şu an Arda Turan, yanında İrfan Can Kahveci, bir de Cüneyt, Cüneyt Çakır. Üçü Tavernaya gidip yemek yese, bu yayınlansa Türkiye'de büyük skandal olur.
Ben hayır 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 ben o üst düzey hakemim.
İtiraf ettiniz seksenli yıllarda bir hakem, bir Beşiktaşlı futbolcu, bir Fenerbahçe, üçünüz
Ben, olmazsa mı sen? Ben o zaman üst düzey hakem değilim.
O zaman normal hakem.
beraber tavernaya gitmişsiniz.
O zaman üst düzey hakem değil.
E ne var, giderler.
Oğlum biz
Oo.
Yancı.
Oo.
Doğru.
Oğlum biz
Yan yan.
Hayır, iki, iki, ya, ondan gittiniz diyorsun.
Yan. Yan hakem evet.
Oğlum biz müzik müzik hayra, müzik hastasıydık. Yunan müziğini
Çok seviyorduk.
Bir dakika.
çok seviyorduk.
Arda Turan şuraya Cüneyt Çakır'la tavernaya gitti hocam.
Fedon abiyi çok seviyorduk.
Şey,
Bir şey söyleyeyim mi? Bizim devirlerimizde aslında şu andaki devir
Fedon abiyi çok severdik.
Evet.
aynı değil biliyor musun?
daha mı masumdu?
Ben tavernada yemeğimi yerim.
Daha masum dönemde hocam.
Ertesi gün Sinan'ı sahada da atarım. Ki attım.
Aynen. Attı.
Şu an öyle bir şey yok
İki kere mi?
Attım.
mu?
Şu anda o, o zamanlar Türkiye daha mı temizdi?
<laughs> Kuşadası'nda.
Hoca attı.
Tabii hocam ya.
Daha masumdu.
Türk futbolu daha mı masumdu bilmiyorum ki.
Değil az her türlü pislik vardı da. Hocam daha para azdı. Para az olunca <laughs> daha fazla insanlar böyle. İşte Sinan Engin, gençler bilmez. Süleyman Seba rahmetli. Al imzala.
At imza derdi ya tabii. Tabii canım hep tabii.
Demiyor mu Sinan bak. Bak. Boş kağıt. Boş kağıt öyle.
Aynen öyle.
Şimdi şu an bir futbolcu öyle verebilir misin?
Daha şunu söyleyeyim mi?
Hayatta.
Bizim bizden öncesi rahmetli Metin Oktaylar, Can abi, Can Bartlar
Menajeri var abi.
Onlar daha masum.
daha da temizmiş.
Temiz değil, masum. Yoksa hocam o dönemde herkese hocam o dönemde herkes herkese kumpas kuruyor
Ma e, temizlik masum, masumiyet içe temizlik vardır zaten.
Ya Rasim o zaman o zaman futbol ay- ayakkabı yoktu be abi.
ya. Ya şey az. Küçük Türkiye, küçük Ayakkabı yok işte bravo.
Yurt dışına Almanya'ya maça giderdik.
Neyin rantını, neyin rantına kapışacaksın?
Apo biliyor işte dört tane dört tane ayakkabı alıyorduk. Gidiyorduk ki sezonu bitirsin.
Ha. Tabii.
Ulan birçok birçok
Ama güzel
Mağazaya.
birçok statta sıcak su
ayakkabılar, güzel. Çok güzeldi
O büyük mağazalara gidiyorduk.
akmazdı biliyor musun?
Adidas, Adidas'lar.
O büyük mağazalara.
Söyle.
Değil mi?
Sinan abi doğru düzgün eşofman yok muydu?
Yok be abi hiçbir şey yok.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bazı statlarda sıcak su akmazdı.
Ha hocam stadı Allah.
Ben mesela on bin maç yönetmişsem sekiz on defa soyunma odasında kedi kadar farelerin beni kovaladığını, daha doğrusu fareyi benim kovaladığını bilirim.
Evet. Hakikaten mi?
Vallahi diyorum.
Senin
O zamanlar
Yaşadı mı bunu?
Ya hocam.
alafranga tuvalet yok. Alafranga tuvalet nedir?
sen
Oturmalı.
Söyle söyle.
Alaturka tuvalet nedir? Çömelmeli.
Alaturka mıydı?
Ha, Alaturka tuvaletin o kuburundan fare çıkardı.
bel fıtığı olursun.
Bu kadar.
Yok abi.
Oy!
Yavru kedi kadar.
Hocam tam tuvaletini yap.
Rasim sen kaç doğumlu?
seksen birliyim abi.
Rasim sen sen bak sen daha doğduğun zaman işte biz şu, şu anki gördüğün Çırağan Oteli'nin olduğu yer futbol sahası.
seksen bir. Şeref stadı. Şeref stadı.
Yüzmeyi şeref stadı. Biz yüzmeyi orada öğrendik. O büyük kapıdan antrenman biterdi.
Tabii. Atlardınız.
İçeride yosunlu bir taş vardı, oradan denize atlardık. Yani o zaman mesela belediye, Beşiktaş Belediyesi geliyordu.
Tabii tabii.
Toprak sahaydı, toz toprak değil mi?
Evet.
Suluyordu. Anladın mı? Islan, şey, tozlu, toz kalkmasın diye, anladın mı?
O toz, toz olmasın.
Yani ayakkabı doğru düzgün yok, çorap yırtık.
Evet evet evet. Evet.
Fare ya.
İşte, işte, işte o <laughs>
Malzemeci Ahmet abi vardı. Çorap vermezdi. Yırtık çorap verirdi.
Ya ne diyorum sana?
Falan.
Ç- çömelirken, çömelirken Alaturk, Alaturka tuvalet çömelirken korkardım fare bir yeri kapar mı diye.
işte o ortamda neyin rant kavgası?
Hocam
Kapabilir.
Hocam hakikaten mi?
Kapabilir.
su
Hocam hakikaten Alaturka tuvalette defi hacet yaparken fare çıkıp
su ya dur be abiciğim ya.
Kapabilir. Potansiyel olarak kapabilir.
ya olabilir miydi?
Ya hocam.
Potansiyel, bak kaptı demiyorum.
Sinan abi sen de bunu yaşadın
Klozetten de çıkıyor bazen.
Potansiyel olarak kapabilir.
mı?
Ben yaşamadım öyle bir şey.
Sinan abi fare
Ya ben yaşamadım yok.
Klozetten de
Ya ben öyle şey görmedim.
Gökçen yaşadı fare.
Ayıp şeyler ya bunlar.
Ya hadi gece gece midem bulandı
Ya ayıp
Bir de bak
ya. Ya.
böyle şeyler
Nereden
en çok tehlike
ya.
geldik biz bu konuya ya?
şu. Hayır bak fare kültürünü bilmezsiniz.
Fare.
En iyi ben bilirim.
Hocam fareleri anlat.
Fare en de büyük tehlike fare uyurken niye?
Hiç fareyle konuştum mu hocam?
Bir dakika, bir dakika anlatayım. Ben fareyi severim. Farenin uyuyor musun?
Heh.
Özellikle küçük çocukların kulağının yerine gelir, yanına gelir
Burnunu yermiş.
Ama çok tehlikeli hocam.
kulağının. Üfler, üflediğinde anestezik bir madde var. Acıyı duymuyorsun.
Ha, hissetmiyorsun.
Isırır. Üfler, ısırır. Sabah bir kalkmışsın. Özellikle küçük çocukların kulağın yarısı, kulağı kesik oradan gelir.
Allah korusun hocam. Allah korusun. Eski kulağı kesiklerden.
Doğru.
Fare he?
Do- eski kulağı kesiklerden.
Fare.
Hocam
Üf, en büyük
Peki.
hakikaten. Hocam hakikaten.
temel nokta şu.
Eskiden.
Farenin, farenin üfürüğünde anestezik bir madde var.
Ben görmedim.
Lokal anestezi. Orayı uyuşturuyor. Isırıldığını farkında değilsin.
O, evet doğru.
Doğru, doğru evet duymuştum.
Yalnız Alaturka tuvalet risklidir.
Hiç sevmem.
Bence iyi.
Ben öyle bir şey demedim. Hayır, bilakis.
Hayır saçma.
Söylüyorum.
Alaturka tuvalet asıl sağlığa faydalıdır.
Geliyorum.
Ya öyle
A- Alafranga, alafranga tuvalet sağlığa zararlıdır.
Özellikle kalın bağırsak. Bakın bir
Yanlış yanlış yanlış.
Tabii ki.
dakika beyler. Hep
Kaldır kaldır.
Tabii ki.
profesörler.
Abi ya bu yazılır mı ya?
Tamam kal.
Bu
Allah
Ne?
da manşet mi ya?
hayırlar var.
Nereden geldik
Kim yazdı
Hay Allah iyiliğinizi versin sizin için.
biz? Nereden geldik biz bu konuya?
Bu ne oğlum bu?
Baksana hocam yazıya bak ya.
Saçma. Kaldır şunu.
<laughs> Alaturka tuvalet.
Siz manyak falan mısınız evladım? İçerisine söylüyorum. Ha şunu söyleyeyim.
Hay Allah.
Arkadaşlar, kalın bağırsak kanseri ve rektum kanserine en iyisi şeydir.
Ben gördüm Allah. Ee,
Alaturka tuvalettir.
Tabii Alaturka.
tabii ki.
Kalın bağırsak kanserine karşı.
Tabii hocam. Hocam bir kere
Hocam bu Alaturka tuvalet,
Tam boşalma olur.
alafranga, alafranga yarı yarıya oluyor.
bu Alaturka tuvalet hangi mevkide oynuyor?
Tamam.
He?
Ya bırakın abi futbol falan ya. Futbol terimi falan zannedecek biri.
İyi alt yazıyı kim yazmış oraya? Alaturka, alafranga.
Sezgin, Sezgin işi bu.
Yok, Emre yazmış. Emre Zaburoğlu.
Apo abi sen Alaturka tuvalet tercih edersin.
Var mı Erol Bulut ne
Doğru.
Tabii ki.
demiş?
Tabii.
Var var.
Tabii ki ya.
Vereceğim şimdi.
Hadi futbola dönelim ya Allah
Abi sağlık açısından
Kesin.
aşkına ya.
Bu doğru mu?
çömelmek lazımdır ya.
Tamam mı hocam? Alaturka tuvalet yararlıdır.
Ayakta, ayakta yapmak sağlığa zararlıdır ya.
Onu da koyma ya, gerek yok oğlum, burası bir dakika bir şey miyiz burada? E, tu tuvalet şey mi?
Hocam hep diyorsun diyorsun sonra.
Alaturka tuvaletten. Ay, kaldırın şunu, rezillik yapmayın. <laughs>
Hocam
Ay Allah'ım biz
Alaturka tuvalet.
hocam şey programına döndük biz.
Ya,
Hani basur,
sağlık programına döndü.
sağlık tabii ki.
basur, basur ameliyatı var.
Bir dakika.
Ama şeydir.
Alaturka tuvalette defi hacet yapan insanın basura,
Ayakta olmaz. Tabii bravo hocam.
Ya hocam demin fare çıkar yer dedik.
kalın bağırsak, kolon kanserine, rektum kanserine yakalanma ihtimali yine vardır
Tabii.
Hay Allah.
ama daha azdır.
Hocam, hocam
Ya yine ya
Hay Allah'ım ya.
prostat, hocam prostat sebeplerinden biri
olur böyle şey olur mu? Alaturka
Bir dakika.
ayakta evet oturmak lazım yani.
tuvalet burası.
Alaturka faydalıdır doğru
Konumuza dönelim. Şimdi
Sen Alaturkacı mısın?
yani.
Ya.
Tabii ben Alaturkacıyım.
Sen Rasim,
Ben müziktedir.
Hocam Alaturka müzik de güzeldir.
Abi yani ne yapıyorsun? Abi ne
Müzik,
Alaturka
yapıyorsunuz?
müzik.
müzik.
Yapmayın ya.
Yok başka yeri lütfu ne yazdan ne de kıştan bir tatlı huzur almaya geldik Kalamış'tan,
Bu ne yardan ne de kıştan bir tatlı huzur almaya geldim Kalamış'tan, ah Kalamış'tan.
ah Kalamış'tan.
hatırlıyor musun Kalamış gecesini?
Bravo Rasim.
Alaturka müzik gibisi yoktur Türk müziği.
Alaturka oraya değiştirme onu Emre. Alaturka tuvalet yararlıdır diye.
Alaturka müzik yararlıdır.
Alaturka müzik, müzik
Bu hocamla,
Ya tuvalet ne ya?
yararlıdır yaz.
hocamla
Alaturka Zeryeci Mustafa.
ben
Kimler var daha? Oo, tek tek okuyorum. Geliyorum da. Nur kimin ne oluyor ya? Herkes gitti.
Ya, heh, Erdal Sayıner kardeşime.
Kapanış kapanış rek kapanış reklamı var hadi.
Allah ne oluyor? Erdal Sayıner kardeşime. Allah Erdal Sayıner.
Kapanış reklamı var yeter.
Allah.
Yürü.